Gel bakalım. on beş K jetonumu veriyorum. Draft'ıma giriyorum. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Çıtırsındır, çıtırsındır dostum. Dilim dönmedi bir an. Bayağıdır konuşuyoruz çünkü. Biraz tatlandıralım ağzımızı. Sol alttan hay YouTube'lar geliyor. Selamları yorumlarda almayı unutmayın abi. Kick tayfanın selamlarını dedik ve draft'a girdik. Beşliği kenara bıraktık. dört bir iki bir iki var. dört iki bir üç var. dört bir dört bir, dört iki iki iki. Millete hep dört iki bir üç geliyordu. Rakiplerimizin kadrosunu göremiyorduk. Bu sefer bize de geldi. Biz oynayacağız oyunun en güçlü dizilişiyle dedik ve taktiğimizi seçtik hocam. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız ayda. Bizim ikiz geldi. İkizi alalım buraya. Rebic. Yüzüm görmesin seni. Tamam mı? Insigne'yi Insigne'yi aldım kaçtım. Santrfor. Yapma abi, bu nasıl bir başlangıç, gözünü seveyim. Bunlar kim ya? Kim abi bunlar ya? Lokman ver oğlum müziği, gel buraya. Sağ kanat. İyi, yükseldik biraz. Burası Hansen midir Salah mıdır? Alovayran da var, doksan dokuz koşan. Yani Hansen gibi ya bura. Ne diyorsunuz chat? Jöns Dötteri'dir. Hansen feci çoğaldı. Hansen chatte feci çoğaldı. Bastım. Ofansif orta sahamızı seçelim. Alessandro Del Piero. Lan Rabiot'un falan var hani. Birthday kartı var. Versene be abi. Buradan kaptan alacağız Del Piero'yu. M D O'lar. M D O'larımız eyvah eyvah diyoruz. Genelde benim bir lafım vardır bilirsiniz. Kadroyu böyle dizdiğimiz zaman yedeklerden toparlıyoruz. Muhtemelen yine öyle olacak. Patrick Guijaro'yu alalım. Hansen'i kimya verelim. Oyun başında güzel karttı da şu anda oynamaz yani. Yanına kim geliyor? Yanına da yani buradan Amrabat alınır yani. Buranın en sağlam tercihi Amrabat olur zaten. Bir dakika bir bakalım ama kimyaya. Tonali mi ya? Aldım aldım tamam, Amrabat'ı aldık. Stoperlere geçtik. Oy işte bu ya. At şunları baba. İster sağ bek ister stoper. İstediğimiz yerde oynatırız. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, hype atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Destektir, teşekkür ediyorum. Diğer stopere geçelim. Yanına kim geldi? Baresi mi? Ha, burada şöyle söyleyeyim size. Cordoba'nın bu kartı Baresi'nin bu kartından net olarak daha iyidir. Ama ikon kimyası vesaire bize lazım olacağından dolayı ben buradan Baresi'yi alıyorum. Ya Baresi'yi çok beğenmememe rağmen alıyorum. Yapacak bir şey yok. Sağ bek. Sağ bekimiz boş. Hanımefendilerin ortasında bir tane Hiki. Hiki. Nasıl da mutlu. Gel bakalım. Sol bek.
Sol bekimizde Archie. Robinson da iyi bu arada. İki kimya diyor Robinson'a, bu bir kimya. Ama Robinson sağ bekten dolayı kimya alıyor. Sağ beki değişeceğiz zaten. O yüzden Karçu'yu alayım. Kale. Kalemizde Courtois'ya mı emanet, Maignan'ı mı? Maignan alayım. Fransa kimyası. Karçu'yu boostluyor. Gel hoca. Courtois'nın hakkıydı ama kimyadan dolayı Maignan'ı aldık. Oo. Pickford mı Havertz mı şimdi? Ya Havertz gibi ya. Ne diyorsunuz? Pickford da olur. Havertz ya. Gel baba. Vay. Şimdi sol bek ihtiyacım var mı aslında? Karçu yerine full kimya bir isim fena olmaz. Scott Hero kimyasını verir oraya. Sağ bek ihtiyacım var aslında da. Sağlam bir stoper çekip Kapita'yı sağa atabiliriz. Ben o yüzden sol beki bir çıkartayım aradan ya. Gel hoca. Bence mantıklı olanı yaptık. Bir tane stoper çekeriz biz şimdi. Derken sağ bek çektik. Hayır, Walker geldi. Walker gel buraya. Zeng. Tertemiz oldu. İyi ki onu seçmişiz. Devam. Devam. Florianlardan Wirtz. Del Piero'yu santrfor atıp Wirtz'i cama atacağız şimdi. Aynen öyle. Gel bakalım. Bu. Kadro toparlanıyor evet. Yedekten topluyoruz abi. Hep aynı şey oluyor. Güzel. En azından toparlayabiliyoruz yani. Bak mesela Patrick, yo hatta Amrabat'ı çıkartırız. Patrick kimya veriyor baya. Declan Rice da geldi C D M'ye tertemiz. Amrabat kenara. Devam. Oo, neler diyorsun sen? J J. Yeni J J. Jota da var ama J J geldi be abi. Santrfor mu oynatsak, camda mı oynatsak? Camda oynar bu ya oyun kurucu plus plus. Öyle oynar. otuz üç kim ya? Vay vay vay. Devam bakayım. Dur. Sen ne diyorsun ya? Dedi ki ne camı dostum benim? Camın kralı geliyor. Çekil oğlum kenara. Çekil oğlum kenara. Hop. Bu. Mevzu budur. Mevzu budur hocam. Devam. Burası boş. Jean-François. Bunun özel kartı var, almayayım. Matthews. Kaldı dört pik. Bize ne lazım? Bir tane stoper gelirse sevindirir. Bir tane sol kanat gelirse sevindirir. Bir tane de C D M gelirse sevindirir. Onun dışında kadro uçmuş zaten. Mis gibi duruyor. Ne bir şekilde toparladık kadroyu diyen var. Aynen öyle dostum. Yenilerden Dalglish geldi. Ama oynamaz. Bu kadroda oynamaz. Alalım kenarda otursun. Son üç.
Anset. Keşke C D M oynasaydın lan. Vallahi billahi. Gel seni alacağım ama. Son iki. Eyvah. Burası boş. Miguel Gutierrez'i aldık ve son pik. Bakalım. Şimdi son pike kaldıysak stoper atmasın. Baresi bir şekilde idare eder. Bize güzel bir sol kanat ya şöyle sağlam. Insigne kötü değil bu arada da. Daha sağlamını isterdim yani. Atmadı. El Abid seksen beş ratingle alalım seni. Şimdi bir dakika bir sıralama yapalım. Görelim doksan bir rating olabiliyor muyuz? Bence olması lazım bu draftın. Zidane falan var. Hiç tote atmadı. Biraz tote atsaydı yükselebilirdik bence daha fazla. Orada bir sıkıntı oldu. Aa oldu, doksan bir oldu, tamam. Rezervleri sıralayınca da değişiyormuş. Birileri YouTube yorumlarda yazıyordu abi. Yedekleri sıralaman yeterli, hani rezervler etkilemiyor. Yedekler artı on bir etkiliyor reytingi diye. Bak. Nasıl lan, bir dakika. Lan dur. Nasıl oldu oğlum bu? E az önce oynamadı mı? Aga ben halüsinasyon mu gördüm? Ben halüsinasyon mu gördüm az önce? Sunset'i içeri atınca olmadı abi. Ben burayla oynayınca oldu ya. Bug olmuştur. Umarım öyle olmuştur. Yoksa kafayı yiyeceğim. Aa, Allah Allah, çok enteresan. Gördünüz değil mi? Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Siz de gördüyseniz sıkıntı yok. Karçu'yu sol kanat yazanlar var. Insigne'dir abi. Kimse kusura bakmasın ya. Benim ikizdir. Hocamız kim? İtalyan var mı? Oo, Insigne'yi de fullledik. Yo, fullleyemedik. Aa, fullenmedi. Bu. Kısa pas önde. J J'de aa, rol yok. Önce forvet vereceğiz. İç forvet vereceğiz. Sana da iç forvet. Bize gezici vereceğiz ama. Oyun kurucu dengeli. Derin oyun kurucu. Aynen öyle. Sana da sana oyun kuru vereceğim ekstra. Bek dengeli, bek dengeli. Kaleci. Libero'su tek plus. Kaleci dengeli olsun o zaman. Bu. Dizilişimiz budur. Atamalara geldik. Zizou orta kesiyor. Hedef oyuncu niye bu? Insigne olsun. Rövaşata kayacak. Hansen. Tamam. Hazırız. A C Eto. Ve rakibimizin takımı. Alisson, Gabriel, Stam. Oo, trend çekmiş yeni. Bonmati bir dakika lan. Birisi ünlemli oynuyor orta sahada. Lan ne yapıyorsun? Aa! Grid'i atsam grid'i atacağım. Çıkma. Çıkma diye grid'i atacağım.
Bakayım oyuna gelecek mi? Adam quit atıyor. Umurumda değil. Kriti mriti ben yok diyor, çıkacağım diyor. Yeni kadro kuracağım. Sen bilirsin abi, ilk maçı bedavaya geçtik. Kaktüs Jack. Ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum gibi. Kaktüs Jack. Çok tanıdık geldi. Defans iyi, orta saha iyi, eski Okocha. Oo. Oo ama santrfora bak. Al bakayım J J. Nasıl bir şeysin? Of, speed boost atıyor. Rahatladım. Of. Bu kart kanatta var ya neler yapar ha. Bu kart harbi sağ kanatta neler yapar J J. Düz koşu denedim orada. Zizou ile aldık. Arapası gönderdik. Hansen'den. J J, J J bir trickster, bir şut. Uzağa vuramadım ama. Kötü şuttu. Zing. Hadi be abi. Yeşil vurdum. Oy. Pas çok iyiydi. Geldi gol. O kadar kaçırsan adam gelsin bir tane de atsın. Zıt. Of, hızlanmayı gördün mü? Gördün mü hızlanmayı J J Okocha? Vay vay vay. bir bir yazmayın şuraya dostum. Sen inanıyor musun bir bir olacağımızı? Yani gerçekten kaybedeceğime inanıyor musun şu maçı ya? Ya elektrik falan gitmesi lazım. Öbür türlü zor bak. Söyleyeyim size. Görüyor musun Zidane'ın pası? Yakına Zugo'yu bir kaydım gol oldu mesela. Bu yani. Kendinize gelin abi. bir bir falan yazıyorlar. Baksana şuna. Zenk. J J. Bir tane daha attı. Seni duymuyorum diyor. Camda Zidane varsa üçgeni vuruyorsun gol oluyor zaten. Hızlanmaya bak. Kırmızı kart. Kendine çok iyi bakıyorsun Rüdiger. Kendine çok iyi bakıyorsun. Lampard hayır, durduramazsın hocayı. Bay bay. Bzzt. Baksana şuna ya. Feci hızlanıyor kart abi. Ah lan, direkten döndü ama.
Tek. Hansen. Duymuyoruz seni. G G. V L atmayacağız dostum, hayır. Rio Cuarto F C. Berger, Bright, Murillo, Zambo, Walker, okey. Cacık. Hızlanmaya bak. Bu kart şaka mı? Eyvah eyvah. J J Okocha. Harbi kanatta var ya, kimse durduramaz bunu ha. Yine. Zugo.
Nice.
Vela. iki oldu, daha dakika yedi. Tek. Yok offside. Tek. Bizim aşırtmalarda bugün bir problem var. Yok ya dayı. Çok dar açıdan attı ya. Yok offside. Tek. Hayda. Pas atsam gol müydü? Ya çok odaklandım, göremedim içeriği. Nereleri savunuyorum be abi. Hop. J J Okocha. üç oldu. Aldık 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 aldık. Tek. Tek. Uf. Tek. Takıldık direğe. Bay bay. Zidane koşuyor. Niye savunmuyor? Bota bıraktı her şeyi. Bu adam ne, A F K mı? Kolu mu kilitledi? Ne yaptın? L ikiye basıyor mu şu an? Basıyor galiba ya. Kolu kilitledi gitti abi draftta. Nasıl bir rahatsızsın sen ya? Aa düştü lan. Kolu bıraktı, güzel. Şimdiki Tsubasa forması e-futbol. E-futbola da selam olsun draft'tan. F C draft'ından. Keşke var bir draft tarzı bir mod gelse de e-futbola oynasak. Outsiders. Kadrosunu görelim bakalım. Martinez, Hato, Rüdiger, Theo. Oo. Oo, iyi kadro lan. Eksik bir yanı yok kadrosunun. Güzel kurulmuş.
Kaçırma. Baresi sana hiç güvenemiyorum. Yani görüyorsunuz abi, nasıl güveneyim ki? Çok kötü stoper maalesef ya. Aldık onu. Koş bakalım Okocha. Orayı savundun demek. Zort. Aldınız mı o zort sesini? Bomboş yukarısı. Of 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 of. Pasa bak. Yok offside. Hiç öyle bakma. Tek tek. Okocha'ya attıracağız. Tek. Zınk. Aa. Şu an satıyoruz. Hani bir tane gol bulsak sonra satsak daha mantıklı değil mi? Oradaydım be. Şut animasyonu çıktı. Tackle'a bastık. Eyvah eyvah. Pasa bak kapitanın. Yedik mi? Evet. Ben dedim ama atmamız lazımdı bir tane, öyle satacaksak öyle satmalıydık. Yürü. Hoppa. J J. Güzel çıktık. Evet. Hop. O bol rolü atabilsem güzel. Free kick. Insigne yazar. Sever buraları. Zidane da sever. İzle. Zinedine Zidane sever dedik be abi. Zınk dedi baksana. Of, pasın güzelliğine bak. Of, neler diyorsun. Of. J J aman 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 dalga geçti adeta. Okocha. Şov var sahada. Aleykümselam. Theo, ye, Theo demişim. Walker ye onu. Helal lan sana. Az kötü ama. Ay. Bu ki hızlanmadı mı? Right. Allah'tan triye vurdu. Bye bye. Hızlanır. Tık. Kaleciyi açmaya devam etse üstünden atacaktık. Tık. Hop stop hop reverse. Baksana şu J J'ye ya. Ansöz gibi ya sahada. Cis. Bu maç da dört bir. Bu nasıl bir draft oldu lan? bir sıfır zaten ilk maçı adam kendi kalesine atıp saldı. Diğer maçların hepsi dört bir. dört bir dört bir dört bir. Alalım bakalım ödülleri. Ödül vakti. Ver. Zinc nadir oyuncu paketi artı altın. Okey, güzel ödül. Önce altını bir çıkartalım aradan. Makis.
Gelelim nadir oyuncu paketine. YouTube tayfa beğenmeyi, hype atmayı, abone olmayı unutma. Destektir. Teşekkür ediyorum. Walkout da yanmadı ya. Ay ay. Ne geldi? Engen seksen dört. Boş. Zarar ettik. Ya kasa kasa yedi K falan kastım ya. Vallahi çok kötüydü.